Citroen C4 sinyal devamlı yanık kalıyor problemi. Şurada şu sürgüleri hareket ettiren, bunları hareket ettiren plastik ayağımız kırılmış. Şimdi onu tamir edeceğiz arkadaşlar. Bu ayak kırılmıştı. Telle güçlendirdik. Şu anda sıkıntısı yok. Zaten çok zorluk görmüyor aslında. Burada bir küçük sürgümüz var. Onu sağa sola iterek şu karbon zeminde devreyi tamamlattırıyor arkadaşlar. Şimdi toparlayıp test edeceğiz. Evet, şimdi deniyoruz, test ediyoruz. Gayet düzgün. O da düzgün. Kelepçesi vardı buranın. Sorunsuz. Dörtlülerimiz problemsiz. Sinyali sürgüyü süren plastiği kırıktı arkadaşlar. Gerekli işlem yapıldı. Bir metalle güçlendirildi. Testi yapıldı. Problemsiz toparlandı. Sorunsuz. Bilgi paylaştıkça çoğalır arkadaşlar.